Merhabalar, bugün sizlerle beraber fırında közlenmiş karnıyarık yapacağız. Hemen başlayalım. Patlıcanlarımızı şöyle soyarak başlayalım isterseniz. Başlarını şöyle keselim. Hemen şöyle soyalım. Pijama gibi. Ve bıçağımızla patlıcanımızın orta kısmından hafiften keselim. Tam bastırmayacağız kesim yerini. Çizgi anlamda ortasına çizik atalım. 1,5 kilo patlıcan kullandım ben. Şöyle çiziğimizi atalım. Patlıcanlarımızın hepsini bir çukur bir kaba alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz atıp üzerine su geçecek şekilde su ekledikten sonra bir 15-20 dakika bekletelim. Acılığı gitsin, kararmasın diye kenara çekelim şöyle. Ve 15 dakika geçtikten sonra, kuruladıktan sonra da hemen üzerine her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımıyla zeytinyağı sürelim. Fırınımız bir yandan ısınıyor. 150 derecede fırınımızı açtık. Patlıcanlarımızı güzelce közleyeceğim. Patlıcanlarımız közlenirken de iç malzememizi hazırlayacağız. Patlıcanlarımız hazır. Fırına gönderebiliriz. Gördüğünüz gibi piştiler. Pamuk gibi oldu. Bir yandan hemen iç malzemesini hazırlayalım. 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı koydum. Üzerine 400 gram kıyma. Ben 500 gram kullandım. Çünkü ben domatesle dolduracağım. Bilginiz olsun. Ama 1,5 kilo patlıcana 400 gram kıyma yeterli oluyor. Çok az bir tuz ekledim. Topaklanma yapmasın diye kıymamız. Güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Diğer taraftan da 2 tane soğanımız vardı. Yemeklik onları küçük küçük doğradım, hazır ettim. Hemen onu da ekleyelim.
3 diş sarımsağımız vardı, onu da ekleyelim. Ben harlı bir ateşte kavurmuyorum. Kısık ateşte kavurma işlemini yapıyorum. Bilginiz olsun. Soğanlar da kendi suyunu bıraktı. Onu da iyice çektirdim. Hemen üzerine bir tane kapya biber, 2 tane de yeşil biber kullandım. Kullandığım biberler tatlı biberdir. Bilginiz olsun. Siz acı seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Hemen bir tatlı kaşığı kırmızı biber kullandım. Kimyon, karabiber ve biraz tuz ekledim. Baharat ölçüsü vermiyorum. Damak lezzetinize göre siz onu ayarlarsınız hanımlar. Güzelce kavuralım. İç malzememiz de hazır oldu. 20 dakikada hazırlandı iç malzememiz de. Hemen patlıcanlarımızı bir borcama dizelim. Orta kısımlarını açarak şu şekilde bir borcama dizelim. Ortalarını açalım. Gördüğünüz gibi. İç malzememizi hemen doldurmaya başlayalım. Ben hafiften patlıcanlarımıza tuz ekledim. İsterseniz siz tuz atmayabilirsiniz. Hemen bir kaşık yardımıyla patlıcanlarımızın içini dolduralım. Bu şekilde doldurdum. Bizim evde patlıcan yemeyen arkadaşlarımız var. Onlar için de hemen şöyle gördüğünüz gibi domateslerimizin ortasını çıkartıyorum. Onların içine de kıymamızdan dolduralım. Sizin evlerde de vardır patlıcan sevmeyen arkadaşlar. Onlar için de siz de böyle değişik tarifler yapabilirsiniz. Biz de 3 tane doldurduk. Hemen şöyle kaldıralım. Üzerine dilimlemiş olduğum domates dilimlerini ekliyorum. Yeşil biberlerimizi de ekleyelim.
Ben fırın yemeklerinde çok bol zebzeli çok seviyorum. Onun için de fazla fazla koyuyorum. Çünkü yeniliyor bizim evde. Ve arpacık soğanlarımız var. Arpacık soğanlarımızı yerleştirdim. Hemen üzerine sosumuzu hazırlayalım. Bir tatlı kaşığı biber salçası, 1 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ ve kekik ekledim. Hafiften de tuz ekliyorum. Bir çırpma teliyle salçamızı güzelce ezelim. Ve hazırlamış olduğumuz sosumuzu patlıcanlarımızın üzerine gezdirelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 dereceki fırınımızda 30 dakika pişirelim. Herkesin fırın pişirme süresi farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen. Fırına gitmek için hazır karnıyarıklarımız. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Yanına pirinç pilavıyla servis yapabilirsiniz. Sade servis yapabilirsiniz. Sizin o zevkinize kalmış. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.